Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz elektriksel potansiyel enerji. Elektrik yüklü cisimlerin birbiri üzerinde depoladıkları enerjiye diyoruz. Birimi Joule'dür. Şimdi buradaki şekillere bakacak olursak, artı yüklü Q1 ve artı yüklü Q2 cisimlerinin birbirleri üzerinde depoladıkları elektriksel potansiyel enerji K Q1 çarpı Q2 bölü aralarındaki uzaklık olan D'dir. K elektriksel sabitti. Q1, Q2 cisimlerin yük miktarları, D de cisimler arasındaki uzaklık. Eğer bu şekilde biri artı biri eksi yüklü olursa aralarında depoladıkları potansiyel enerji K Q1 çarpı eksi Q2 bölü aralarındaki uzaklık olan D'dir. Bakın burada uzaklığın karesini almıyoruz çünkü potansiyel enerji skaler bir büyüklük olduğu için uzaklığı D olarak kullanıyoruz. Sistemde ikiden fazla cisim varsa sistemin elektriksel potansiyel enerjisini hesaplamak için cisimleri ikişer ikişer inceleyeceğiz. Önce bu cisimler arasındaki potansiyel enerjiyi yazalım. K Q1 çarpı Q2 bölü aralarındaki uzaklık olan D1. Sonra Q2 ile eksi Q3'ü inceleyeceğim. Bunları çarptığımda eksi çıkacağı için direkt eksiyi başa yazıyorum. Q2 çarpı Q3 bölü aralarındaki uzaklık olan D2. Sonra Q1 ile Q3'ü inceleyeceğiz arkadaşlar. Yine 1 artı 1 eksi olduğu için sonuç eksi çıkacak. K Q1 çarpı Q3 bölü aralarındaki uzaklık D1 artı D2 kadardır. Sistemin sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjiyi de böyle hesaplarız. Şimdi buradaki soruda sistemin elektriksel potansiyel enerjisi nedir demiş. Ne demiştik? Cisimleri ikişer ikişer inceleyeceğiz. İlk olarak bu cisimler arasında sistemin potansiyel enerjisini hesaplarken K 2Q çarpı eksi Q'dan dolayı eksi 2Q kare olmaz mı? Bölü aralarındaki uzaklık olan D artı bu cisimle bu cisim arasındaki enerjiye bakacak olursam yine K eksi Q çarpı Q'dan dolayı eksi Q kare bölü aralarındaki uzaklık D artı bu iki cisim arasındaki enerji K 2Q çarpı Q yani 2Q kare bölü D'dir. Burada gerekli işlemler yapıldığında bunlar birbirini götürdü. Direkt sistemin sahip olduğu potansiyel enerji K eksi Q kare bölü D geldi. Evet, yine X ve Y cisimleri arasındaki potansiyel enerji EP ise sistemin potansiyel enerjisi kaç EP'dir diye sormuş. Bakın bize bir ön bilgi vermiş. X, Y arasındaki potansiyel enerjinin EP olduğunu söylemiş. Hemen ne olduğunu bir hesaplayalım. K yükler çarpımı 2Q kare bölü D. Bu EP'ye eşitmiş.
Sistemin sahip olduğu enerjiyi bulacaksak cisimleri ikişer ikişer yine inceleyeceğim. X, Y arasındaki enerjiyi yine yazıyorum. K 2Q kare bölü D. Sonra Y ile Z arasında Q çarpı eksi Q'dan dolayı eksi K Q kare bölü D oldu. Sonra X ile Z'yi inceleyecek olursam yine eksi K 2Q kare bölü bu sefer 2D olacak. Bakıyorum arkadaşlar, bunu sadeleştirdiğimde artı 2 eksi 1 eksi 1'den dolayı sonuç 0 geldi. Yani sistemin potansiyel enerjisi 0'mış. Evet, elektriksel işin ne olduğundan bahsedecek olursak arkadaşlar, işin mekanikteki formülü neydi? F çarpı delta X'ti. Yani cisimler üzerine etki eden kuvvet doğrultusunda yol alıyorlar ise fiziksel anlamda iş yapmış oluyorlardı. Bir diğer formülümüz de neydi arkadaşlar? Omega eşittir delta E, yani enerjideki değişim. Elektrikte de arkadaşlar aynı şekilde potansiyel enerjideki değişim bize yapılan işi verecek. Yani EP son eksi EP ilk kadarlık iş yapmış olacağız. Yapılan işimiz eğer sıfırdan büyük gelir ise, yani sistemin potansiyel enerjisi artıyorsa dışarıdan bir kuvvet uygulamamız gerekir. Yani dış kuvvetler iş yapar. Ya da buna ne diyebiliriz? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Eğer yapılan iş negatif gelir ise, yani cismin son potansiyel enerjisi daha küçük olursa elektriksel kuvvetler iş yapar. Şimdi burada da arkadaşlar ortamda elektrik alan varken bu cismin hareketi sırasında 1, 2, 3 numaralı yollar verilmiş. Hangilerinde iş yapılır bunlara bakalım. Bizim işimizin formülü F çarpı delta X'ti. Neydi bu? Uygulanan kuvvet doğrultusunda cismin yol alması lazımdı. Elektrik alan içerisinde cisme etki eden kuvvet elektrik alan doğrultusunda olacak. Yani cisim bir doğrultusunda giderken bu kuvvetin doğrultusuna dik olduğu için fiziksel anlamda iş yapılmaz. İki yönde giderken kuvvet doğrultusunda hareket ettiği için elektriksel anlamda iş yapar. Aynı şekilde 3 yönde giderken bunun yatay bileşeni de yine kuvvet doğrultusunda olduğu için fiziksel anlamda yine iş yapar. Burada iki yolunu izleyerek bu noktaya geliyor. 3 yolunu izleyerek bu noktaya geliyor. Bunların düşey hizası aynı olduğu için ikinci ve üçüncü yollarda yapılan işler birbirine eşittir. Birinci yolda iş yapılmadığı için omega 1 de 0'a eşittir.
Şimdi arkadaşlar M'deki artı Q yüklü cismi L'ye getirmek için yapılan iş ne olur demiş. Şu anda biz ne demiştik? Delta E yani EP son eksi EP ilk bize yapılan işi verecek. O zaman ne yapmamız lazım? İlk potansiyel enerjiyi bir hesaplayalım. Şu anda cisimler arasındaki enerji K 2Q kare bölü aralarındaki uzaklık 2D. Sonra son enerjiyi hesaplayalım. Cisim L'ye getirilirse artık cisimler arasındaki enerji K 2Q kare bölü D olur. O zaman bizim burada yapılan işimiz ne olur? Son eksi ilkten dolayı K Q kare bölü D gelir. Bakın yapılan iş pozitif çıktı. O zaman yapılan iş pozitif ise ne oluyordu? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Elektriksel kuvvete karşı iş yapılır. Zaten bunu cisimlerin yüküne bakarak da anlayabiliriz değil mi bu soruda? Çünkü artı artıyı itiyordu. Siz M'yi yaklaştırırsanız ne olacak? Bunları birbirine uyguladığı kuvvetlere zıt yönde bir kuvvet uygulamanız gerekecek. O yüzden dışarıdan etki eden bir kuvvetin iş yapması lazım. Evet, K noktasındaki cismi sonsuza götürmek için yapılması gereken iş nedir diye soruyor. Şu anda arkadaşlar sistemin enerjisini hesaplayacağız. Bu bizim ilk enerjimiz olacak. Ne olacak? Bu enerji, bu enerji ve bu enerjinin toplamı kadarlık bir enerjiye sahip olacak sistem. Şimdi arkadaşlar o zaman K ile L arasındaki enerji yazacak olursam K eksi 2Q kare bölü D. Sonra L ile M arasındakini yazacak olursak yine K eksi 2Q kare bölü bu sefer 2D artı bununla bunun arasındaki enerji K Q kare bölü D olur. Son durumda arkadaşlar bu cismi sonsuza götürüyorsak eğer E sistemin son enerjisi K cismini sonsuza götürdükten sonra artık bununla cisimler arasında bir etkileşim kalmayacağı için sistem potansiyel enerjisine K cismi dahil olmaz. O zaman sadece L ile M arasındaki enerji vardır. K eksi 2Q kare bölü 2D olur bu da. O zaman yapılan işimiz delta E ise eğer, bakın son enerjimiz eksi 1 K Q kare bölü D. İlk enerjimize baktığımızda da bunlar birbirini götürdü. O da eksi 2 K Q kare bölü D idi. O zaman eksi K Q kare bölü D'den yani son enerjiden ilk enerjiyi çıkartırsak Eksi eksiden artı olacağı için sonuç ne gelir? KQ kare bölü D gelir. Yine arkadaşlar yapılan iş ne oldu? Sıfırdan büyük geldi. O zaman yine elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır.